Göremedi ilk anda.
Oyuncu kaldırıldı bu arada. Şimdi G M T'den clutch skoru
Up four clutch'ı aldı.
aldı Owner. S iki G oyuncularına doğru bomba göndermek isteyebilir. Uzaklardan Up four mermileri gönderecek. Fire Flux buradaki savaştan kendisini birazcık daha soyutladı diyebiliriz. Sylas'ın üzerine doğru gitti. Owner Sylas'ı yakalamayı başardı. Hamsici şimdi karşısında. Ona da D B S atışlarını yöneltiyor. Calse alt taraftan binanın altından G M T oyuncularına mermi göndermek istedi. Şimdi devam ediyor. Bir oyuncunun canı çok az. İki oyuncunun hatta canı çok az. Hamsici orada. Özür dilerim, Calse orada. Şarjörü değiştirmek isteyecekti. Bir anda iki oyuncu var karşısında. Owner, Owner Hamsici geldi tepelerden. Owner da yakalamayı başardı ve S iki G oyun sonunda iki kişi devam etmek için güzel bir fırsata sahip artık. Soulless yakalandı. G M T oyuna veda etti.
G M T'de elendi. Calse keçi tarafından aşağı çekildi ama G M T'nin elenmesi Yargıç Tony ve Tintin'in puan alamaması, e, Scott'ın puan alamaması demek Tintin'le. Yargıç'ın değil, düzeltiyorum. Calse de yerde.
Calse yerde. Hamsici tek başına kaldı artık. Şimdi Fire Flux tarafında Solkay takım arkadaşı Soulless'ı kaldırıyor. Oyun sonunda üçe üç bir oyun sonunda izleyebiliriz ama Hamsici'nin çok açığa çıkacağını düşünerek bunu söyledim. Burada bir çelmede gelebilir Hamsici'den. Şimdi yakalandı Fire Flux oyuncuları tarafından ve üçe üç bir oyun sonu bizi bekliyor artık. Bir tarafta Fire Flux, bir tarafta Digital Athletics.
Aynen öyle. Fire Flux da genel olarak sessiz bir gün geçirmişti ama süper hafta sonunda kalmayı garantilemişlerdi.
Ohohoho!
Garantiledikten sonra bir de galibiyetle bunu taçlandırabilecekler mi? Solkay Scarface aldı. Solkay Scarface aldı. üçe ikiye doğru gidiyor derken Crespo da keçi çekti aşağı.
İki oyuncunun da canı çok azdı. Soulless canını yenilemeyi başardı hızlı şekilde. Solkay da canını yeniledi. Solkay Crespo'yu yakalamayı başardı. ikiye bir pozisyon. Upwork karşısında iki tane Fire Flux oyuncusu var. bire bire kadar geldi pozisyon ama Solkay takım arkadaşının takasını aldı. Fire Flux galibiyeti almayı başarıyor.
Winner winner chicken dinner Fire Flux Espor.
Running away, running away.